Çekilsinler. Sonra inşallah başka zaman. Bırak elindeki.
Şimdi ben hukuk fakültesi mezunuyum. Dolayısıyla anayasa hukuku dersi de görmüş biri olarak söylüyorum. Ama insan tabii hafızan zayıflayabiliyor, unutabiliyorsun. Her şey unutuluyor. Geçen dedim ki ya ben şu anayasayı baştan aşağı bir daha bir okuyayım. Birinci maddeden başladım, anayasayı baştan sona okudum. Ve ne gördüm? Bizim anayasamızda mahsurlu hiçbir madde yok. Anayasamızda sorunlu hiçbir madde yok derken var. Cumhurbaşkanı iki kez seçilebilir diyor. <laughs> Bakanlar Kurulu'nu kaldırıyor. Bu sonradan eklemeleri saymıyorum. Yani anayasanın bizde hukuk fakültesinde e, siz bilirsiniz meslektaş olarak anayasanın ruhu anlatılır. Hukukun ruhu, anayasanın baş, e, bakış açısı, yani hukuki bir norm ortaya koyulur. Dolayısıyla ruhuna baktığınız zaman hiç mahsurlu bir şey yok. Ama diyor ki anayasayı değişeceğiz. Dolayısıyla önümüze böyle bir gündem gelirse, mesela en yakın tehlikelerden biri, yine kapı kapı gezeceğiz. Yine herkese o maddeler bir çıksın bakalım. Neler bize dayatılmaya çalışılacak. Bunları tek tek inceleyip bütün topluma anlatmamız lazım. Hani evet, kritik bir süreçteyiz, eşikteyiz ama yapacağımız işler bitmedi. Yapacağımız hizmetler bitmedi. Toplumu uyandırmaya, toplumu anlatmaya devam etmekle mükellefiz. Ve bizim partinin çok güzel bir yanı vardır. Siz C H P'den geldim deyince bu geldi aklıma. Bakın bu parti Türkiye'de hem Atatürkçünün, hem milliyetçinin, hem muhafazakarın, herkesin kendini bulabileceği tek partidir diyelim. Dolayısıyla bu kardeşliğimizi muhafaza edebilirsek bütün toplum olarak bize zaten bu lazım. Şimdi ben muhafazakarım diyen kişi Atatürk'le karşı olamaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey, bir Müslümanım diyen hiç kimse Atatürk'le kavga edemez. Onun Müslümanlığından şüphe edir. Ben Atatürkçüyüm diyen kimse de din düşmanı olamaz. Çünkü bizim görüp görebileceğimiz en mükemmel Müslüman Atatürk'tür. Yani eğer onu kendimize rehber edindiysek o da dinin karşısında olmaz. Dolayısıyla biz birbirimizle buluşabildiğimiz, sarılabildiğimiz, kardeş olabildiğimiz oranda toplumu buluşturacağız. Ve toplum buluşabilirse, kardeş olabilirse göreceksiniz bu topluma hiç kimse hiçbir zarar veremeyecek. Bizi böldüler, kavga ettirdiler, birbirimizden ayırdılar.
Kimi zaman sağcı solcu dediler. Kimi zaman Alevi Sünni dediler. Kimi zaman Kürt Türk dediler. Yarın başka bir şey diyecekler. Bizi ayrıştırdılar. Bizi kavga ettirdiler. Bizi güçsüzleştirdiler. Ve bunun sonucunda ne istiyorlarsa bize dayattılar, kabul ettirdiler. Biz hep bunu yaşadık. Demek ki şunu da bir türlü hazmedemiyoruz. Ya biz kardeş olsak, birlik olsak, bu topyekün düşmanın karşısında beraber olabilsek hiçbir güç karşımızda duramayacak. Bunu da bir türlü idrak edemiyorum. Adamlar sabah akşam Türkiye'de kavga çıkaracak bir mesele uyduruyor. Sabah akşam. Yeter ki bu millet kavga etsin. O zaman şunu idrak edeceğiz. Biz toplum olarak kardeş olacağız. Bir olacağız. Birlik olacağız. Ve şundan çekinmeyeceğiz. Biz Müslüman Türk'üz kardeşim. Bu kadar ya. Türk'üz biz. Bunu diyebildiğimiz zaman emin olun hiçbir güç bizim karşımızda duramayacak.